Evet, yarışmaya devam edeceğiz. Müzik ziyafetine devam edeceğiz ama şimdi çok güzel bir sürprizimiz var. Hayvanları ne kadar çok sevdiğimizi hepimiz biliyoruz. Hayvan sevgisi olan içinde, hele ki çocuklar için müthiş bir sürpriz bu. Ee, köpek eğitmeni Rasim Tekin ve Mars geliyor. Önce bir alkışlayalım. Evet, hadi bakalım gelsinler. Önce alkışladık ki hani köpek Mars ürkmesin sonradan. Anam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Isırıyor mu?
Hayır.
Yemin. <laughs> Yemin et.
<laughs> Yok.
Rasim Tekin, değil mi?
Evet, Rasim benim. Evet. Evet.
Siz? Atilla Cömert. Eğit Cömert e, eğitmensiniz.
Ben kendim köpek eğitmeniyim.
Hı hı.
Atilla Bey benim yardımcım.
Ne güzel.
Birlikte çalışıyoruz. Mersin'den geliyoruz.
Mersin'e de sevgiler yollayalım buradan. Peki Rasim kaç yıldır e, eğitiliyor Mars?
Mars beş yaşında. beş yaşından birlikte eğitimde yapıyoruz Mars'la birlikte.
Hı hı. Aynı zamanda e, polis köpeklerini de eğitiyor musunuz?
Polis köpekleri ayrı bir branş olduğu için onların eğitimine biz bakmıyoruz. Biz genelde e, arama kurtarma olabiliyor.
Hı hı.
İnsan arama kurtarma eğitimlerinde çalışabiliyoruz. Ama polisiye eğitimlere biz giremiyoruz. Çünkü narkotik işin içine girdiği için bizle ilgili değil o eğitimler.
Tabii, tabii. Evet ama arama kurtarma çalışmalarına katılan köpekleri de eğitiyorsunuz.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Harika. Mars'cığım, oğlum seni sevmek için can atıyorum ama bir yandan da cimicibe bakıyor,
Gözüne kestirdi.
Olabilir mi?
cimicibe.
Gel.
Ne büyük bir kemik o öyle diyor.
Böyle. Seveyim mi?
Otur oğlum.
Bende Bıcır'ın, Çıtır'ın, Lucy'nin, Loli'nin kokusu var.
Tabii ki.
Ee, bir şey yapar mı Rasim?
Hayır, yapmaz. Selam ver oğlum. Bekle.
Seni yerim ben. Peki bir şey daha soracağım. İzleyicilerimizden rica ettim daha önceden. Hani e, alkış yapmayalım ki, hani ıslık falan da yapmayalım ki hani ürkmesin diye.
Evet.
Seveyim mi ya? Bir elimi uzatayım.
Sevebilirsiniz. Gel.
Bir şey yapmaz değil mi? Öyle mi?
Yok, hayır, bir şey yapma.
Mars. Mars'cığım. Mars'cığım. Otur bakayım.
Otur oğlum. Mars.
Otur, otur.
Otur. Yat.
Ah canım.
Bekle.
Peki eğitim... Ay sen çok güzel yaptın o hareketi de. Çok teşekkür ederim sana. E, eğitirken e, peki nasıl eğitiyorsunuz?
Ee, köpek eğitimini e, ben genelde ödül ve ceza kullanıyorum.
Ha.
Tabii ki ceza köpeği vurarak, döverek değil, sözlü ve fiziksel şekilde.
Ne demek o fiziksel?
Fiziksel tasmadan uyarı. Yani beni çekerse ben de onu çekiyorum. Etkiye tepkiye göre, yani bana verdiği tepkiye ben de ona tepki veriyorum.
Ha. Hı hı. Ha.
Diyorum ki beni çekersen ben de seni çekerim. Beni çekme anlamına geliyor.
İnat yapmıyor mu hiç?
İnat yapsa bile tekrarla bunu aşıyoruz. Yani küsme huyu köpeklerde oluyor tabii ki.
Küsme huyu var mı? Baksana küstü mü acaba? Bir şey yapmıyorum. Hale bak öyle arkadan yaklaşma bebeğim.
Çok güzel.
Sen bana ne olur?
Aha.
Ay ama ben zor tutuyorum kendimi mıncıklamamak için.
İyi ben o zaman hadi mıncıkla bakayım.
Mıncıklayabilir miyiz bir şey?
Tabii ki.
Kedi kokusu alsa da bir şey olmaz mı?
Sen Atilla Bey sen beni al buradan yavaştan.
Hayır.
Eyvah.
Şöyle gel Hale.
Mars, oğlum. Gel bir kalite kontrol önce, bir kokla.
Ha.
Evet. Böyle değil mi? Önce kok.
Evet.
Evet.
Büyük köpekler böyle her zaman bir şöyle bir duvar gibi oluyor insanın karşısında.
Ay. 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 Ay yerim ben seni.
Ay ne güzel sevdiriyor hemen ağzını burnunu yerim bak ha.
Yerim lan peşini.
Kömür suratlı.
Eşek seni. Bu kulakların güzelliğine.
Hayvan sevgisi çok önemli. Değil mi Erhan
E, eşek dedi.
Sen çok
abicim?
E,
Eşek diye seviyor köpeği, eşek diye seviyor.
Ya.
hayvan sevmeyen insan da sevmez.
Bu çok önemli.
Hayvanları sevin, tekmelemeyin.
Ama bu çok yakışıklı.
Bu çok önemli. Hele ki
Bu çok mu yakışıklısın
Sinir oluyorum.
çocuklar için,
sen?
Şart, şart.
çocuklara şart.
Eğitim.
Alerjileri yoksa
Bizimkiler istiyor. Tabii bizimkiler istiyor zaten inşallah.
İnşallah.
Zaten vardı.
Çocuğun
Patilerin
Onlar
gelişimi için.
güzelliğine
artık aramızda değil,
Yani
bak sen.
gökyüzünde.
Aslında eğer ki evde besleyemiyorsanız bir sürü barınak var.
Senin patilerin. Yakışıklı.
Ee, değil mi?
Yakışıklı mısın sen?
Ee, bunu da söyleyelim. Barınaklara gitsinler, orada bir mama versinler, hayvanat bahçelerine gitsinler.
Tabii genelde e, köpek evlat edinirken bence barınaklardan almaları daha doğrusu.
Bir sürü. Süpersin.
Çünkü oradaki köpekler inanın e, cins dediğimiz köpeklere göre hem daha zeki hem daha sevgi dolu oluyorlar.
Evet.
Çünkü sevgiye muhtaçlar.
Aynen öyle.
Siyah da çocukken çılgın gibiydi. Ona bir köpek aldım.
Mars, gel oğlum.
Bak şimdi nasıl.
Sakinleştirdi beni.
Gel.
Bak bak ay ay.
Ay, ay.
Ay Mars'cığım, parfümü beğendin mi annem?
<laughs>
Can abin de çok seviyor.
Parfüm sevmiyor onlar ama.
<laughs> Şimdi o zaman Mars'cığım, Mars Acun'un programına mı çıkmıştı?
Evet, evet.
Hani Acun'un şey dedi, izleyicilerimize doğru gelmez, bize doğru gelmez dedi. Mars mı acaba?
Tim. Biraz sonra çıkacak köpeğimiz.
Öyle mi?
Evet, o biraz...
Mars, Mars, hazır mısın arkadaşım? Hazır mısın? Hazırmış, belli ediyor kendini. Yine bir kaynaştık seninle farkındaysan.
Aferin. <laughs> Öptü. Aferin. Sizi çok sevdi.
Ay çok güzel ya.
<laughs>
Sevdim seni lan.
Sen sevmiyorsun beni, ben seni seveyim dedi.
Tamam. Aynen, korkma diyor işte, bak görüyorsun, korkma diyor.
<laughs>
Hazır mıyız?
Hazırız. Ee, ben ilk, isterseniz ilk önce bir itaat gösterisi, sonra müzik eşliğinde e, Mars'la birlikte bir gösteri yapmak istiyorum.
Heh. Sahne Mars'ın, istediğini yapsın, istemediğini yapmasın.
Tamam.
Zorlama yok.
İşte gel. Köpek eğitimi temel itaat eğitiminden oluşuyor.
Heh.
Anlamı da tasmalı eğitimdir. Tasmalıyken köpek benimle yürürken çektirmeden sakin bir şekilde yürüyecek.
Hı hı.
Otur yat komutlarıma uyacak. Bunları yaparken mutlu şekilde yapması lazım. Eğitime başlarken hissettiriyorum nasıl? Marso, fış. Benimle sakin birlikte yürüyor. Dönüşlere ayak uyduruyor. Yavaşlıyorum, otur. Aferin. Oturduğu zaman onu seviyorum. Doğru bir hareket yaptığı için.
Hı hı.
Yat. Yat komutunu yaptığı için onu seviyorum. Tekrar otur.
Aferin. Bu temel itaat eğitimi. Şimdi birazcık ben size...
Şimdi ben bunu Bıcır'da deniyorum.
Evet.
Ama Bıcır tasmanın ucuna kadar en önden gidiyor.
Şimdi bu, bu neden dolayı şöyle anlatayım.
Yani o beni gezdiriyor gibi bir şey.
Ee, insanlar gibi köpeklerde çok farklı karakterlere sahip. Biz eğitimleri çalışırken bir metotla çalışmıyoruz.
Evet.
otuz, kırk, elli her köpeğin yapısına göre değişik metotla çalışıyoruz. Yani tek bir metotla köpekle çalışamayız.
Evet, doğru. Doğru.
Yat. Yat oğlum. Aferin sana. Otur. Otur. Tek ayağını kaldır. Ayağını indir.
Ay ben
Tek ayağını kaldır. Selam ver. Bekle. Mars. Hadi dans et.
fırlama.
Aferin. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans et. Dans et, dans et, dans et. Aferin. Bekle. Hopla. Bacaklarımdan geç. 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 Geç.
Çok güzel ya.
Aferin oğlum. Otur. Otur. Konuş şimdi.
Bıcır hayatta yapma.
Konuş. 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 Bacak. Geç. Aferin sana. Şimdi müzikli bir gösterimizi yapalım. Ondan sonra bitirelim Mars'ta.
Yapmayacağım, alkışlayacağım yani.
Evet, ben de dayanamayacağım yani.
Çok güzeldi.
Alayım.
Şimdi ben mesela otur desem oturuyor mu?
Bu nasıl? Ee, araba düşünün.
Mars, oğlum.
Ben arabayı modifiye ediyorum. Kullanmasını size öğretirsem çok rahat kullanabilirsiniz. Yani ona nasıl komut vereceğini bilmeniz gerekiyor.
He. Otur. Oturabilir misin? Otur lütfen. Mars oturur musun?
Mars otur. Bekle.
Ama sen söyledin de oturdu tabii yani.
Tasmayla yapabilirsiniz ama.
Vallahi mı?
Evet.
Ver bakayım. Islık yapma vallahi, aman ölürüm yani.
Köpek sol tarafınızda olsun.
Solumda mı olsun?
Evet.
Arkasından geç diyorsun.
Evet, buyurun.
Mars, gel hadi gidiyoruz. Babayla değil. Gel.
Git.
Gel. Otur. Ay. <laughs> Hiç takmıyor işte, gördün mü? Bıcırılsa tavuk pilavı göster.
Aferin.
Anında gitti.
Bıcır'ı bize getirin.
Ha?
Bir akşam bize getirin. Çok merak ediyoruz.
Vallahi ya. Mars. Mars öp. Gel. Gel.
Sevsin hadi Mars.
Ay. Ay oğlum. Atilla Bey de tabii eğitmeni, sizin yardımcınız Atilla Bey de.
Evet.
Sen Mersin'de bütün oradaki izleyicilerimize sevgiler yolla. Ha? Ne diyor musun diyorsun içinden?
Yok, kameraya bakıyor vallahi bak.
Kameraya bakıyor. Bizim kameraya bakıyor. Arama kurtarma da yapıyor mu Mars?
Mars yapmıyor.
Diğeri?
Diğeri evet çalışıyor.
Diğerinin adı neydi?
Tim.
Tim.
Hı hı.
Denye olan. Yani şey...
<laughs> Aslında
Erhan abi.
özünde, özünde çok iyi bir köpek ama bizim çalışmalarımız biraz daha guarta, koruma yönelik olduğu için Tim'le. Ondan da öyle gözüküyor aslında.
Yani niye biz bunu bir anlayalım. Şimdi birazdan gelecek olan e, Tim neden böyle kızgın?
Neden kızgın? Ee, şimdi biz onu nasıl yetiştirdik? Koruma köpeği olarak yetiştirdik.
Hı hı.
Beni bir alanı korusun diye. Çünkü köpeklerin hepsine farklı görevler veriyorum.
Hı.
Mars benim şov köpeğim, onunla şov gösteri yapıyorum.
Hı hı.
Tim de beni koruyan bir köpek. Koruma köpeği olduğundan dolayı yaptığı hareketler bilmeyen insanlara çok yoğun, şiddetli geliyor aslında ama normal şeyler bunlar köpek eğitimde.
Normal tabii ki. Mars'cığım gidelim mi? Hadi bakalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi Tim gelecek ama değil mi? Tim sonra mı gelecek? Tim'i sonra göreceğiz. Ama Mars'a kocaman bir alkış. Hadi bakalım.
Güzel selam ver. Otur. Ver selam. Aferin.
Çok güzel ya. Anasının ağzını burnunu yerim.
Gidelim.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Kocaman alkışlarla uğurluyoruz. Birazdan tekrar birlikte olacağız.